Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmua sayfa 424 29. mektup 6. Risale olan 6. kısım 5. Desise-i Şeytaniye. Kur'an-ı Kerim'e, Risale-i Nur'a, ahiret hizmetlerine devam eden kardeşlerimizin hizmetinde devam etmesi ve şeytani desiselere aldırmaması için yazılan desiseler bunlar. Beşinci Desise-i Şeytaniye, ehli dalaletin tarafgirleri, imansızların tarafgirleri. Enaniyetten istifade edip kardeşlerimi benden çekmek istiyorlar. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinden çekmek istiyorlar. Hakikaten insanda en tehlikeli damar enaniyettir. Ve en zayıf damarı da odur. Onu okşamakla çok fena şeyleri yaptırabilirler. Ey kardeşlerim! Dikkat ediniz, sizi enaniyette vurmasınlar, onunla sizi avlamasınlar. Hem biliniz ki şu asırda ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak bilmecburiye eneyi terk etmekle hakka hizmet edebilir. Enenin istimalinde kullanılmasına haklı dahi olsa, madem ki ötekilere benzer ve onlar da onları kendileri gibi nefisperest zannederler. Hakkın hizmetine karşı bir haksızlıktır. Bununla beraber etrafına toplandığımız hizmet-i Kur'aniye eneyi kabul etmiyor. Nahnü diyor, nahnü istiyor. Ben demeyiniz, biz deyiniz diyor. Evet, yani bir şahs-ı maneviye dahil olmak gerekiyor. Elbette kanaatınız gelmiş ki bu fakir kardeşiniz ene ile meydana çıkmamış. Sizi enesine hadim yapmıyor. Belki enesiz bir hadim-i Kur'ani olarak kendini size göstermiş ve kendini beğenmemeyi ve enesine taraftar olmamayı meslek ittihaz etmiş. Bununla beraber kat'i delillerle sizlere ispat etmiştir ki meydan istifadeye vaaz edilen eserler miri malıdır. Yani umumun, bütün insanlığın malıdır. Yani Kur'an-ı Hakim'in tereşşuhatıdır. Kur'an'dan süzülmüş nurlardır. Hiç kimse enesiyle onlara temellük edemez. Yani kimse enesiyle bu benimdir, başkası faydalanamaz diyemez. Kendine mal edemez. Kur'an'ın malı olduğu için umumun, herkesin malıdır. Haydi farz-ı muhal olarak ben enemle o esere sahip çıkıyorum eserlere. Benim bir kardeşimin dediği gibi madem bu Kur'an-ı hakikatı kapısı açıldı, benim noksaniyetime ve ehemmiyetime bakılmayarak ehli ilim ve kemal arkamda bulunmaktan çekinmemeli ve istigna etmemelidirler.
Selef-i salihinin ve muhakkikîn ulemanın asarları, eserleri çendan gerçi her derde kâfi ve vafi bir hazine-i azimedir. Fakat bazı zaman olur ki bir anahtar bir hazineden ziyade ehemmiyetli olur. Çünkü hazine kapalıdır. Fakat bir anahtar çok hazineleri açabilir. Zannederim ki o enaniyeti ilmiyeyi fazla taşıyan zatlar da anladılar ki neşrolunan sözler hakaik-i Kur'an'ın birer anahtarı. Neşrolunan sözler Risale-i Nur Külliyatı, hakaik-i Kur'an'ın birer anahtarı ve o hakaiki inkar etmeye çalışanların başlarına inen birer elmas kılınçtır. O ehli fazl ve kemal ve kuvvetli enaniyeti ilmiyi taşıyan zatlar bilsinler ki bana değil Kur'an Hakim'e talebe ve şakirt oluyorlar. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Evet, bunu 1000 defa söylesek yeri var. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Bu eseri yazan Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ben de onların bir ders arkadaşıyım diyorsa elbette ki herkes bunda ders arkadaşında daha ziyade söylemeye layıktır. Eneyi terk etmeye layıktır. Haydi farz-ı muhal olarak ben üstadlık dava etsem, madem şimdi ehli imanın tabakatını avamdan havassa kadar maruz kaldıkları evham ve şübehattan kurtarmak çaresini bulduk. O ulemada ya daha kolay bir çaresini bulsunlar veyahut bu çareyi iltizam edip ders versinler, taraftar olsunlar. Ulema-i su hakkında bir tehdit azim var. Ulema-i su. Evet, kötü alimler hakkında, ulema-i su hakkında bir tehdit azim var. Bu zaman da ehli ilim ziyade dikkat etmeli. Haydi farz etseniz ki düşmanlarımızın zannı gibi ben, benlik hesabına böyle bir hizmette bulunuyorum. Benlik hesabına bulunmadığını bütün dünya tasdik etti artık yani. Acaba dünyevi ve milli bir maksat için çok zatlar enayet terk edip Firavun meşrep bir adamın kemali sadakatle etrafına toplanıp şiddetli bir tesanüde dayanışmayla iş gördükleri halde acaba bu kardeşiniz hakikati Kur'an'ı ve hakaiki imaniye etrafında kendi enaniyetini setretmekte, gizlemekle beraber o dünyevi komitenin onbaşıları gibi terk enaniyetle hakaiki Kur'an'ı etrafında bir tesanüdü dayanışmayı sizden istemeye hakkı yok mudur? Sizin en büyük alimleriniz de ona lebbeyk dememesinde haksız değil midirler? Evet. Kardeşlerim, enaniyetin işimizde en tehlikeli ciheti kıskançlıktır. Eğer sırf lillah için olmazsa kıskançlık müdahale eder, bozar. Nasıl ki bir insanın bir eli bir elini kıskanmaz ve gözü kulağını haset etmez ve kalbi aklına rekabet etmez. Öyle de bu heyetimizin şahsı manevisinde her biriniz bir duygu, bir aza hükmündesiniz.
Birbirinize karşı rekabet değil, bilakis birbirinizin meziyetiyle iftihar etmek, mütelezziz olmak ve bir vazifeyi vicdaniyenizdir. Bir şey daha kaldı. En tehlikesi odur ki içinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarı bulunmak en tehlikelidir. Sizlerde mühim ehli ilim de var. Ehli ilim bir kısmında bir enaniyeti ilmiye bulunur. Ehli ilmin bir kısmında bir enaniyeti ilmiye bulunur. Yani ilim sahibi olduğunu düşünerek kendisini yüksek görür. Kendi mütevazi de olsa o cihette enaniyetlidir. Yani ben biliyorum havasına kapılır. Çabuk enaniyetini bırakamaz, bırakmaz. Kalbi, aklı ne kadar yapışsa da nefsi o ilmi enaniyeti cihetine imtiyaz ister. Ayrıcalık ister. Kendini satmak ister. Hatta yazılan risalelere karşı muaraza ister. Kalbi risaleleri sevdiği ve aklı istihsan ettiği ve yüksek bulduğu halde nefsi ise enaniyeti ilmiyeden gelen kıskançlık cihetine zımni bir adavet besler gibi, düşmanlık besler gibi. Sözlerin kıymetlerinin tenzilini arzu eder ta ki kendi mahsulat fikriyesi onlara yetişsin. Onlar gibi satılsın. Halbuki bilmecreye bunu haber veriyorum ki bu durusu Kur'an'ın dairesi içinde olanlar, allame ve müçtehitler de olsalar vazifeleri ulûm-i imaniye cihetine yalnız yazan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki bu ulûm-i imanide fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enayeti ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve emarelerle tahakkuk etmiş ki Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuhatıdır. Bizler taksimü'l-a'mal kaidesiyle, evet burası önemli bir konu. Amellerin taksimi, işlerin ve çalışmaların paylaştırılması. Yani herkesin bir işin bir ucundan tutması. Kaidesiyle her birimiz bir vazifeye deruhte edip o bu hayat tereşşuhatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz. Altıncı desise-i şeytaniye şudur ki, insandaki tembellik ve tenperverlik ve vazifedarlık damarından istifade eder. Tembellik ve tenperverlik. Evet. Rahatına düşkünlük. İnsandaki tembellik ve tenperverlik ve vazifedarlık damarından istifade eder. Vazifedarlıkta birçok şey yapmak için kendini vazifeli gibi görmek. Evet, şeytan ins ve cinni her cihette hücum eder. Arkadaşlarımızdan metin kalpli, sadakatli, sadakat kuvvetli, niyeti ihlası, himmeti âli gördükleri vakit başka noktalardan hücum ederler. Şöyle ki, işimize sekte ve hizmetimize fütur vermek için, hizmetimize fütur vermek için.
Onların tembelliklerinden ve temperperverliklerinden ve vazifedarlıklarından istifade ederler. Onlar öyle desiselerle onları hizmet-i Kur'aniye'den alıkoyuyorlar ki haberdar olmadan bir kısmına fazla iş buluyorlar. Ta ki hizmet-i Kur'aniye vakit bulmasın. Bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki heves uyanıp hizmete karşı bir gaflet gelsin ve hakeza. Yani hizmette olan kardeşlerimizi hizmetten uzaklaştırmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ya tembel bir döşeye atmak istiyorlar ya çok çalıştırmak istiyorlar lüzumsuz yere. Hizmet, ta ki hizmet yapamasın. Bu hücum yolları uzun çeker. Bu uzunlukta kısa keserek dikkatli fehmimize havale ederiz. Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Vazifemiz kutsiyedir. Hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek bir kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın. Evet, o yüzden Risale-i Nur'u okumaya, yazmaya, neşretmeye, sosyal medyada paylaşmaya azami gayret göstermemiz gerekiyor yani. Ya eyyühellezine amenu sabiru ve sabiru ve rabitu vettegullaha leallekum tuflihun. Ve la teşteru bi ayati themanen galila. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyil habibil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin. Kutsi bir tarihçe. Kur'an Hakim'in mühim bir sırrı icazisinin zuhur ettiği senenin tarihi yine lafzı Kur'an'dadır. Şöyle ki, Kur'an kelimesi ebced hesabıyla 351'dir. İçinde iki elif var. Mahfi elif elfin olsa, okunsa bin manasındaki elfindir. Evet, ebced hesabı Kur'an-ı Kerim'deki sırlı bir hesap. Kur'an harflerinin her bir harfinin karşılığında rakam değeri yani. Haşiye, ilmi sarf kaidesince feilün fe'lün okunur. Ketifün ketifün okunması gibi buna binaen elfün elli, elifün elfün okunur. Evet. O halde 1351 olur. Demek 1351 senesine sene-i Kur'an'ı tabir edilebilir. Çünkü lafzı Kur'an'daki tevafukatın sırrı acibi Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur eczalarında o sene göründü. Ve Kur'an'daki lafzı celalin icazkârine sırrı tevafuku aynı senede tezahür etti ve bir nakş-ı icazeyi gösterecek bir Kur'an'ın yeni bir tarzda yazılması aynı senede oluyor ve Hattı Kur'an'ın tebdiline karşı Kur'an şakirtlerinin bütün kuvvetleriyle Hattı Kur'an'ı muhafaza çalışması aynı senededir. Ve Kur'an'ın mühim ezvakı icaziyesi aynı senede tezahür ediyor. Hem aynı senede Kur'an ile çok münasebetler hadisat olmuş ve olacak gibi. Evet. 6. Risale'nin 6. kısmının zeyli Esile-i Sitte'de kaldık. Sayfa 429'da başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.